Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce dersimize hoş geldiniz diyorum. Sizlerle birlikte başladığımız 4 bölümlük Reported Speech serimizin 4. ve son bölümüne başlamak üzereyiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte ing alan veya to ile başlayan fiilleri çalışacağız. Neden bunları çalışacağız? Çünkü bazı reporting verbs dediğimiz aktarma fiilleri bu ekleri alacaktır. Ve bu ekleri kullanmakla çok daha farklı ifadeler cümlelerimizin arasına serpiştirmiş olacağız. Birazcık zor bir derstir. Kısmen ileri düzey bir derstir. Dolayısıyla serinin ilk 3 dersini izlemeyen arkadaşlarımızı gerçekten zorlayacaktır. Dikkatli izlemekte ve sık sık not almakta fayda var. Daha fazla zaman kaybetmeyelim ve 4. dersimize başlayalım arkadaşlar.
Reported speech'te say sözcüğünü said olarak kullanıp arkasından istersek that sözcüğünü kullanabiliyorduk. Ve bu şekilde bir cümleyi aktarıyorduk. Şimdi ise say sözcüğüne veya diğer bir ifadeyle said sözcüğüne hangi alternatifleri kullanabileceğimizi göreceksiniz. Aynen o sözcüğü kullandığımız gibi özneden hemen sonra getiriyoruz. Devamında istersek that sözcüğünü kullanıyoruz. Sonraki bölüm ilk dersimizde açıkladığımız kurallara uygun olarak, yani reported speech kurallarına uygun olarak oluşturulmakta. Biz şimdi bu alternatif sözcükleri yerleştiriyoruz ve tam listesini görüyoruz. Birinci cümlemizi inceliyoruz. Trevor admitted that he had forgotten the shopping. Admit, itiraf etmek demektir. Trevor alışveriş yapmayı veya alışverişi unuttuğunu itiraf etti. Muhtemelen bir cümle kuruyor Trevor. Alışverişi unuttum diyor. İkinci bir kişi de bunu duyuyor ve bu şekilde aktarıyor. Aynı yapıya sahip ikinci cümlemizi inceliyoruz. Claire insisted that we all went round to her flat for coffee. Claire hepimizin onun dairesine bir kahve için uğraması konusunda ısrar etti, ısrarcı oldu. Diğer bir cümlemizde şöyle başlıyor. You promised that you would finish the work by the end of this week. Bu hafta sonu itibariyle işi bitireceğine söz vermiştin.
I warned you that Nick's dog is very fierce. Bu son cümlemizde şöyle bir ifade var. Warn, uyarmak, ikaz etmek demektir. Nick'in köpeğinin çok vahşi olduğu konusunda seni uyarmıştım ya da seni uyardım, ikaz ettim. Az önce örneklerini gördüğümüz şekilde kullanılabilen fiilleri inceliyoruz. Admit, itiraf etmek demektir. Advise, tavsiye etmek. Agree, hemfikir olmak, aynı fikirde olmak. Announce, duyurmak, ilan etmek. Claim, iddia etmek. Complain, şikayet etmek, yakınmak. Confirm, onaylamak. Declare, açıklamak, deklare etmek. Explain, açıklamak. Insist, ısrar etmek. Mention, bahsetmek. Promise, söz vermek. Propose, önermek, teklif etmek. Say, söylemek. Suggest, önermek, tavsiye etmek. Warn, uyarmak, ikaz etmek anlamlarına geliyor. Bazı aktarma fiillerinden sonra to artı yalın haldeki fiili getirebiliyoruz. Örnek cümlelerimiz var. Orijinal cümle şu an gördüğünüz üstteki cümledir. Bir kişi tarafından söylenmiş. We'll pay for the damage. Birden fazla kişi söylemiş bu cümleyi. Şimdi onu anlıyoruz. Çünkü öznemiz we. Zarar için ödeyeceğiz. Yani zararı ödeyeceğiz anlamında bir cümle. We offered to pay. Ödemeyi teklif ettik. Neyi? For the damage. Zararı ödemeyi teklif ettik. Yukarıdaki cümleyi farklı bir fiille kullandık. Bakın, eğer bu tarz bir fiil varsa direkt to artı yalın haldeki fiilden devam ediyoruz. Yani cümlenin geriye kalan kısmını atıyoruz. Bir başka örneğe geçelim. I'll definitely finish it by the end of next week. Gelecek hafta sonu itibariyle kesinlikle bitireceğim diyor. Bunu bitireceğim. Sonra bu cümleyi bir başka kişi aktarıyor. You promised. Sen söz verdin. To finish. Bitirmeye söz verdin. Yani şu kısmını attı cümlenin. I'll definitely kısmını attı. Direkt burayı söz olarak kabul etti. You promised to finish the work by the end of this week. Bu hafta sonu itibariyle işi bitireceğine söz verdin.
Yukarıdaki cümleyi bu şekilde başka bir reporting verb yani aktarma sözcüğüyle, fiiliyle ifade etmiş olduk. Yukarıdaki gibi kullanabildiğimiz bazı fiillerimiz var. Bu fiiller agree, hemfikir olmak, aynı fikirde olmak, ask, sormak, rica etmek anlamı da var. Claim, iddia etmek, demand, istemek, offer, sunmak, teklif etmek, promise, söz vermek, propose, önermek, refuse, reddetmek, son olarak da threaten, tehdit etmek. Bazı aktarma fiillerinden sonra kişi belirtebiliyoruz ve devamında da to artı yalın haldeki fiili kullanıyoruz. Listeyi görüyorsunuz. Bu listeyi tek tek çalışacağız. Ama öncesinde örnek fiillerimizi cümle içinde göreceğiz. I think you should take a taxi. Bence taksi tutmanız gerekir. Bence taksi tutmalısınız. Bu cümlenin sahibi Mark. Mark advised us to take a taxi. Mark bize taksi tutmamızı tavsiye etti. Bakın burada tam şu bölgede bize anlamını veren us sözcüğü kullanıldı. Sonrasında ise to artı yalın haldeki fiili görüyoruz. Don't forget to ring me. Beni aramayı unutma. Sözün sahibi benim ve şu şekilde bir cümle kuruyorum. Diyorum ki I reminded, hatırlattım. David, David'e hatırlattım. Sonrasında to ve yalın haldeki fiil geliyor. Neyi hatırlattım David'e? Beni aramasını. To artı yalın haldeki fiil. Aşağıdaki gibi kullanabileceğimiz fiiller advise, tavsiye etmek, assure, garanti etmek, temin etmek, ikna etmek anlamı bile var. Convince, ikna etmek, inform, bilgilendirmek, notify, bildirmek, haber vermek, persuade, ikna etmek, promise, söz vermek, reassure, güvence vermek, remind, hatırlatmak, tell, anlatmak, söylemek, son olarak da warn, ikaz etmek, uyarmak. Bazı aktarma fiillerinden sonra gerund yani ing alan fiil gelir. Örneklerimiz var. I really must have a rest. Gerçekten dinlenmem gerekiyor. Gerçekten dinlenmeliyim. Bu sözün sahibi Emma. Emma insisted on having a rest. Fiilden başlıyoruz. Fiilden sonrasını kullanıyoruz yine. Fakat bu defa ing'yi ekliyoruz. Emma dinlenme konusunda ısrar etti. Insist on ısrar etmek demektir.
Shall we go to the cinema? Sinemaya gidelim mi demek. Fatih suggested going to the cinema. Sözün sahibi Fatih olsun. Fatih sinemaya gitmeyi teklif etti, önerdi. Suggest, önermek, teklif etmek anlamındadır. Student to professor. Öğrenci profesöre bir şey söylüyor. I am sorry for being late. Geciktiğim için üzgünüm. Bu cümleyi aktarırken de şöyle diyoruz. The student apologized. Özür diledi. Şu bölümü demek zorunda değilsiniz. Kişi belirtmek isterseniz to the professor dersiniz. For being late. Apologize for bir kalıptır. Arkadan gelen fiil ing alır. Öğrenci geç kaldığı için özür diledi veya öğrenci geç kaldığı için profesörden özür diledi. Az önce gördüğümüz kullanıma sahip olan yapıları inceliyoruz şimdi. Accuse somebody of. Bir şeyi, birini bir şeyle suçlamak. Somebody olan yere isim getirebiliriz. Başka isimler getirebiliriz. Arkadan gelen fiil ing alacaktır. Admit to ile de kullanılabilir. To olmadan da kullanılabilir. Her iki durumda da arkadan gelen fiil ing alacaktır. İtiraf etmek demektir. Apologize for. Bir şey için özür dilemek. Confess ya da confess to. To olmadan da kullanabiliyoruz bunu. To yokken veya varken hiç fark etmez. Arkadan gelen fiil ing almak zorundadır. Confess itiraf etmek demektir. Complain about bir konuda şikayet etmek. Deny inkar etmek. Insist on ısrar etmek. Prohibit yasaklamak demektir. Son olarak da suggest önermek, teklif etmek demektir.
Evet arkadaşlar, İngilizce'de Reported Speech konusunu bu dördüncü dersimizde tamamlamış bulunuyoruz. Serimiz 4 bölümden oluşuyordu. 4 dersimizi de bu son örnekler ve açıklamalarla birlikte tamamlamış bulunuyoruz. Yepyeni videolarla ingilizcevideo.com'da tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın diyorum, iyi çalışmalar diliyorum.